Asalet Hanım ararsa hemen geliyorum diyeceğim ama gitmeyeceğim.
Güzel. Aferin. Anlamış, anlamış, anlamış. Yoksa Beşer seni ne yapar?
Ham yapar.
Aa, aferin.
Teessüf ederim lan. Canavar mıyım lan ben?
Yok yok, değilsiniz Beşer Bey.
Bak ne dedi çocuk, ne dedi yani? Bak adam olmuş, adam olmuş. Hah arıyor. Dur. Kim o, bak bakayım bir.
Eğer istediklerinizi yaparsam beni bırakırsınız değil mi?
Bırakacağız yavrum, biz de cani değiliz ki be kardeşim. Mevzuyu anlatıyoruz sana.
Açıyorum abi.
Dur dur, biraz acı çeksin enayiler. Bekle bekle bekle, ben sana aç diyeceğim.
Çalıyor açmıyor.
Nasıl açmıyor?
Bayağı açmıyor işte. Telefon çalıyor. Ha. Alo. Ha. Evladım ben Asalet. Ha. Bekliyoruz çocuğu. E hala gelmedin. Tamam. Tamam. Oldu. Tamam yavrum.
Ne zaman gelecekmiş?
Yoldayım geliyorum dedi. Ama sesinde bir gariplik vardı. Yalan söylüyor.
Ya anne sana kalsa herkes yalan söylüyor.
Ne bileyim ben, içim öyle doğdu işte.
Çok güzel doğmuş. Tebrik ediyorum.
Muslukçuyu görmeden paçaları sıvama.
İyi günler hanımefendi, beni hatırladınız mı?
Yine mi sen?
Evet efendim. Bugün size yeni bir teklifle geldim.
Ne teklifi?
Bu evi bana verin, size iki daire vereyim.
Ha sen taktın bizim eve ya.
Sadece sizin eve değil, bütün mahalleyi yıkacağım, yerine rezidans yapacağım.
Çok kutsal bir amaç. Kutluyorum.
Nasıl yani? Evi verecek misiniz bana?
Hayır vermeyeceğim.
Üç.
Ne üçü?
Üç daire veririm.
İki diyorum.
Nasıl yani iki?
İkile! İkile!
Anne ne oldu?
Yine o müteahhit bozuntusu ya. Taktı bizim eve.
Ciddi misin? E, ne istiyormuş?
Evi yıkacakmış. Yerine rezidans yapacakmış.
Sen ne dedin?
Bu evi ancak ben yıkarım dedim.
E, tamam yıkacaksın da yerine rezidans yapabilecek misin bakalım?
Mehveş. Küçükken seni kartal kaçırmıştı, hatırlıyor musun?
Kartal mı kaçırmıştı?
Ya sonra ağzından düşürdü. Seni Sabiha ablaların çatısında bulduk.
Anne ciddi misin? Ay bana bir şey olmuş muydu peki?
Allah ben olmadı sanıyordum ama şimdi fikrimi değiştirdim galiba. Aa, ben bu herifi katlayacağım.
Ay anne dur, sakin ol. Sakin ol, ben açarım.
Söyle ona dört tane de verse evimi vermeyeceğim.
E, on dört tane verirse?
Seni kartala vereceğim. Salak.
Hello sister. Hello mommy.
Juju sen miydin?
Bismillah kardeşim, kimi bekliyordun? Madonna'yı mı ya?
Biz müteahhiti bekliyorduk.
Aa, inanmıyorum. Ay siz bir tuhaflaştınız görüşmeyeli ya. Ya bir musluk tamiri için müteahhit çağrılır mı anne? Pes ya.
Ne oldu erkencisin? Kubat döndü galiba.
Ay döndü, dönmez mi? Dönüşü muhteşem oldu ya. Ya uyuyorum ne güzel, güzellik uykumdayım her zaman gibi. Kız da vır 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 dır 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 tepemde. Kızın da kolunu böyle ikiye katlıyordu. Anne ya uyanmasan var ya gidiyordu kız, bilmiyorum artık.
Hadi ya. Ay ben de tuvalete gidecektim şimdi. Korkuttun beni vallahi ha.
Korkma, sanki onun şiddeti Nihale'ye karşı.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.